Merhabalar, bu videomun konusu kilolarımız. Şimdi hazırsanız öncelikle kilo konusuna bir göz atalım. Daha sonra Theta Healing yöntemi ile his yüklemelerine geçeceğim. Ve sizler bu yüklemeleri almak için yorumlara evet yazabilirsiniz. Hayatımızda birçoğumuzun kilo alma veya kilo verme ile ilgili sorunlarımız olabiliyor. Bu gerçek anlamda bir soruna dönüşmeden bilinçaltımızda çeşitli yüklemeler yaparak kilo sorununun önüne geçebiliriz. Ve bildiğiniz gibi bu yüklemelerde Theta Healing bilinçaltı tekniğini kullanıyoruz. Burada yapacağımız şey sizin ihtiyaç duyduğunuz bazı his ve programları bilinçaltınıza ve nöron ağlarınıza da yüklemek olacaktır. Böylelikle sizi bu programlarla saniyeler içinde daha önce hissetmediğiniz hisleri uyumlayarak hayatınıza da etki etmektedir. Kilo almanızın önüne geçmektedir. Sadece kilo almak değil elbette. Tam tersine kilo vermek de mümkün. Onu da hatırlayalım. Ve ihtiyacı olanların kilo vermesinin de mümkün olduğunu ve kilo vermekle ilgili bilinçaltınızda size engel olan programlar varsa bunları da bireysel seanslarda birebir çalışarak dönüştürmenin mümkün olduğunu da belirtelim. Şimdi hazırsanız derin bir nefes alalım ve kendi merkezimize dönelim. Nefes alışverişimize odaklanarak biraz bedenimizi dinleyelim ve yavaşça gözlerimizi kapatalım. Bedenimle işbirliği içerisinde olmanın kolay ve mümkün olduğunu, bedenimi duymanın, işitmenin mümkün olduğunu ve bedenimi işiterek, duyarak, hissederek, bedenimin ihtiyaç duyduğu gıda maddesinden ihtiyaç duyduğu kadarını bedenime sağlamanın nasıl bir his olduğumu biliyorum ve anlıyorum. Evet demeniz yeterli.
Bedenimin ihtiyaç duyduğu besinden ihtiyaç duyduğu kadar alırken, ihtiyacı dışında olan her ne varsa, toksik maddeler dahil olmak üzere, hepsini bedenimin yüksek zekasıyla bırakmasının mümkün olduğunu biliyorum. Bedenimin bunu kendiliğinden gerçekleştirmesi için ona güvenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Evet demeniz yeterli. Suçluluk hissetmeden beslenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Suçluluk duygusuna ihtiyacım yok. Dolayısıyla bu suçluluğu bedeninizden özgür bırakabilirsiniz. Özellikle birinci çakrada ve ikinci çakrada bu suçluluk duygusu çok birikir. Bunları bırakalım. Nefesle beraber gittiğini gözlemleyelim ve tanık olalım. Bedenimin ihtiyacı üzerinde besin aldığında, bedenim için sağlıklı olmayan besinleri aldığım durumlarda bedenim kendiliğinden ve besinleri enerjiye dönüştürerek sevgi olarak yaymasının ve bu doğal yollarla bedenden arındırmasının, atmasının mümkün ve kolay olduğunu biliyorum. Bunun gerçekleşmesi için bedenime güveniyorum. Sağlıklı olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Bedenimi duyarak ne zaman, ne miktarda, nasıl beslenmem gerektiğini biliyorum ve anlıyorum. Zaman kavramından haberdarım. Bedenimin zaman bilgeliğine uyanmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Tam vaktinde ihtiyaç duyduğum kadar sağlıklı gıdalarla beslenmenin mümkün ve kolay olduğunu, bu sağlıklı gıdalarla beslenirken yediğimden zevk almanın, keyif almanın, tüm duyularını harekete geçirerek hayattan zevk almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Yüklenmesi için evet demeniz yeterli.
Geçmiş programlarımdan gelen, kolektif bilinçten gelen, atalarımdan duyduğum kıtlıkla ilgili hikayelerden muafım. Bu hikayelerin oluşturduğu vesveselerden, kıtlık bilincinden özgürleşerek yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Evet demeniz yeterli. Tüm bu programların, bu kıtlık bilincinin yarattığı ve stoklama ihtiyacından ruhumu, bedenimi serbest bırakıyorum. Her şeyden yeteri kadar var. Her şeyden yeteri kadar herkes için var. Kendimi bolluk ve bereket bilincine açıyorum. Bolluk ve bereketin hepimiz için mümkün olduğunu, buna layık olduğumuzu, buna doğuştan gelen hakkımız olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Bu bilgeliğe uyanıyorum. Egzersiz yapmak için her zaman yeteri kadar vaktim var. Egzersiz yapmaktan keyif almanın mümkün olduğunu biliyorum. Bedenimin hareket ihtiyacını duymanın ve bedenime ihtiyaç duyduğu hareketleri sağlıklı bir program içerisinde zevk alarak sunmanın, onunla işbirliği yapmanın nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Evet demeniz yeterli. Tok olmanın hissini biliyorum. Evrene güvenmenin hissini biliyorum. Hayatımın her anı değerli olduğunu bilerek ve bedenime, ruhuma, bütün varoluşa hak ettiği değeri vererek, kendi varlığımı onurlandırarak sağlıklı beslenmenin nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Ben sevgiyim. Bedenimde sevgide olmanın, sevgiyle titreşmenin hissini biliyorum ve anlıyorum. Kendi duygusal gereksinimlerimle bedenimin gıda gereksinimini ayırmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum.
Bedenimin duygusal gereksinimlerini gıdaya, gıdayla, besinlerle karşılama ihtiyacından tamamen serbest bırakıyorum ve özgürleşiyorum. Evet demeniz yeterli. Yediklerim için sorumluluk alıyorum. Kendimi çekici ve zarif biri, biri olarak görüyorum. Meyve ve sebzeleri seviyorum. Egzersiz yapmaktan zevk alıyorum. Nasıl egzersiz yapılacağını biliyorum. Az yemekten zevk alıyorum. Daha az yemenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Nasıl daha az yiyeceğimi biliyorum. Günlük hayatımı daha az yiyerek nasıl yaşayacağımı biliyorum. Daha az yemenin mümkün olduğunu biliyorum. Sağlıklı beslenmenin tanımını anlıyorum. Sağlıklı beslenmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Nasıl sağlıklı besleneceğimi biliyorum. Günlük hayatımı sağlıklı beslenerek nasıl yaşayacağımı biliyorum. Yaratıcının sağlıklı beslenme perspektifini biliyorum. Sağlıklı beslenmenin mümkün olduğunu biliyorum. Yaratıcının çekici ve ince olma tanımını anlıyorum. Çekici ve ince olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Çekici ve ince olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Yaratıcının kilo verme tanımını anlıyorum. Kilo vermenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Nasıl kilo vereceğimi biliyorum. Günlük hayatımı kilo vererek yaşamanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Egzersiz yapmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Nasıl kilo vereceğimi biliyorum. Günlük hayatımı kilo vererek yaşamanın nasıl hissedildiğini anlıyorum.
Egzersiz yapmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Sorumlu şekilde nasıl egzersiz yapacağımı biliyorum. Günlük hayatımı egzersiz yaparak nasıl yaşayacağımı biliyorum. Egzersiz yapmanın mümkün olduğunu biliyorum. Yemek yemenin yerine egzersizi koymanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Kendim hakkında nasıl iyi hissedeceğimi biliyorum. Aşırı yemeden günlük hayatımı nasıl yaşayacağımı biliyorum. Kilom hakkında hevesim kırılmadan günlük hayatımı nasıl yaşayacağımı biliyorum. Tüm bu hislerin en iyi, en yüce şekilde tüm seviyelerde, tüm yaşam alanlarınıza ve tüm hücrelerinize yüklenmesi için evet demeniz yeterlidir. Ve şimdi derin bir nefes alalım. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Ve bu çalışmayı dilediğiniz kadar uygulayabilirsiniz. Herhangi bir gün sayısı vermiyorum. Kendi iç sesiniz buna karar verecektir. Hepinizin kendi istediğiniz ideal kilonuzda olmanız dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.